Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ku- kuzenlerimin evindeyiz Antalya'da ve kuzenlerim.
Merhabalar. Ee, Eymen Gil bizi bu videoya konuk etti. Çünkü bugün videomuzun amacı biz Eymen Gil'e, Eymen'e yani Gil'e makyaj malzemesi soracağız. Onlar da bilecek mi bakalım. Hemen videoya geçelim isterseniz. Evet. Şimdi siz burada kalın böyle.
Hadi.
Tamam.
Bence de.
<coughs> Bekleyin.
Şurada kal.
Şimdi ilk konum. Şimdi e, arkadaşlar ilk önce göstereyim. Ben siz gidin to şu tarafa ilk önce arkadaşlara söyleyeyim ben.
Tamam. Abi tamam. Kapıyı kapatalım mı?
Evet. Arkadaşlar bu bir maskara. Tamam böyle burası. Evet gelin.
Gelebilirsiniz.
Şimdi tekrar gösteriyorum şu şekilde. Bu bu nedir? Şöyle.
Ruj.
Hayır yanlış bilin. Elendin.
Kaşa
Üç hakları
Çıkıyor.
sürülen şey.
var.
Ee, hadi.
Kaşa sürülen şey ismini bilmiyorum.
Kaş değil yanlış. Bu neydi biliyor?
Kirpik kirpik.
Evet doğru. Bu evet maskara ama adını söylemeniz gerekiyordu.
Karar. Abla.
Tam gidin o tarafa.
Gel abiciğim.
Aynadan bakmayın.
Ben senin işini yapıyor.
Evet arkadaşlar bu bir ruj. Bakalım bunu bilebilecekler mi? Hadi başlayalım.
Gelin.
Gelebilirsiniz.
Çok kolay.
Getir.
Kolay.
Böyle göster.
Bu ne? Ruj.
Doğru.
Oğlum bana sormalıyım lan.
Ya Hiram niye doğru diyorsun hemen ya? Çocuk söyledi mi? Evet Hiram beyinsiz biraz.
O bunların ikisi ne? Sen
Neyse Miraç ben sana sonra biraz sorarım.
Ben.
Gidelim yürü gel.
Püh. Senin gibi birisini mi gördüm?
Tamam gidin.
Senin de video mu oğlum?
Arkadaşlar bu Emil 203 bir dudak kalemi çok severim. Gelin. Şimdi size gösteriyorum. Bakın ama çok iyi bakın. Bu şekilde. Bu nedir böyle?
Ha ben biliyorum.
Kırmızı kalem.
Şuralar sürülen. Şuralar.
Hayır yanlış bildim.
Hayır.
Nasıl ya?
Kırmızı kalem.
Hayır.
Hayır.
Bu bir dudak kalemi. Böyle dudaklarımızı kenarda sürüyoruz.
Ya çerçeveliyoruz.
Ee,
Ya.
Yürü saklanalım.
dolgunlaştırsın diye.
Ben
Bu anlık bu arada ruj değil.
Arkadaşlar bu bir anlık tamam bunun içinde anlık.
Anlık değil anlık. Gerizekalı.
Gelebilirsiniz çocuklar.
Bir de bak sakın onu söyleyip de bırakmayın geldiğime.
Tamam. Bu ne? E ben gözükmüyorum.
Ben
Bir dakika bir bakabilir miyim?
Hayır çok şey yapmayın böyle.
Hayır, hayır, hayır.
Bu bir nedir? Bu bakın.
Bunun sebebi ne?
Ruj.
Tamam.
Hayır.
Ya ne? Ya Hiram niye hemen hayır diyorsun? Bir sussana. Bu nedir Miraç?
Ben çekmiyorum ya.
Çikolata.
Tamam doğru. Şaka. Ee, bu bir allıktı. Yanlış bildiniz.
Tamam.
Bağlılığını ben de bilemiyorum.
Ama hep böyle yapıyorsun ha.
Arkadaşlar bu da kuzenlerimin kardeşi.
Al bu kolay sen bunu sor Hiranur.
Sandım gidiyorum.
Gel. Hadi hemen gidin odaya. Gel.
Yunus da bize gelecek.
Hira sor hadi bak. Sormuyorsan harbi kapatırım.
Miraç gel Miraç gel.
Ama kapatırsa kapat bana ne? Hep böyle yapıyorsun çünkü.
Arkadaşımız küstü. Evet.
Malsın çünkü abi hep böyle yapıyorsun.
Tamam hadi gel bak video bitmedi artık.
İstemiyorum bana ne?
Evet arkadaşlar.
Ya sessiz ol.
Bu bir anlık. Anlık şimdi bakın.
Tamam gelin. Bakalım bilebilecekler mi? Hemen hayır evet deme.
Yunus gel.
Bir bilsinler.
Bu ne? Böyle göstereyim.
Çok bastırma.
Seni gösterelim.
Bu ne?
Gözümün kardeşi. Şu yanakları ş- şey neydi?
Tamam.
Koklayabilir miyiz?
Ee, koku.
Kantak.
Ya şimdi Gökçe.
Kantak.
O Eymen.
Sabun.
Kenara gidin.
Hayır.
Abartmayın. Bu da bizim
Sabun.
Ya şuraları
amcamız.
Bak.
şulan.
Bana bak.
Doğru anlıktı.
Ama ismini söylemedi. Şuralar sürülen dedi.
Orayı açmayın bak.
İkisi de
Ama doğru
Orayı açma lan.
bilemedi.
Püh. Hemen hasta. Çıkarım.
Orayı açmayın. Açıyor.
Efendim amca.
Niye?
Şuraya yastık ver bana.
Bu nedir?
Şuraya yastık ver bana.
Benim
Kaçıyor
Gidin.
öğrenebilirim.
Oo.
Biz Yunus Emre'yle burada Miraç'ta yatacağız.
Dur ben sessizce söyleyeyim gitmeyin.
Değil mi?
Hayır, hayır.
Bu.
Öğrenebilir miyim?
Ayşe ben bozabilir
Yenilebiliyor mu?
Ya hayır Eymen.
miyim?
Ulan.
Ruj.
Bozabilir miyim?
Kre dudak kremi.
Evet doğru bildim.
Haço.
Miraç niye oynamıyor?
Yastık versene ya ne
Durun geldim geldim.
Amca yastık şu Eymen
Geldim.
Ha daha önünde var ya
onu ver.
Göster.
yastık.
Ne?
Ee, onu veremeyiz.
Bu mu?
Bu ne?
Ulan döverim.
Durak ruj kalemi.
Seni döverim ha.
Yanlış bildim.
Seninkini
Yastık koy şuraya.
Ne?
Şuraya koy yastığı.
yapabilir miyim?
Yastığı şuraya koy lan.
Şimdi bu nedir? Bakın böyle siz bunu
Orada değil lan.
Göster.
bilirsiniz.
Bu iyi bana bak lan.
Oo, oje.
Hayır.
İç orayı olsun. Git lan aşağıya.
Dudağa sürülen.
Ne işte dudağa sürülen?
Ya bu bura.
Hayır.
Hayır.
Ne?
Drop.
Dudağı sürülüyor ama bir şey adı bunun.
Drop.
Hayır onun adı drop değil Eymen ya. Bu ne böyle lip balm'ın bir şey işte.
Üstüne git üstüme bak.
Lipa.
Aha.
Hayır, lip. Kız ne diyor?
Lupo lupo.
Lip balm.
Lan
Oğlum döveceğim ha değil
Bu
ben de unuttum adını
mi?
şey diyor.
lan. Dur adı neydi?
Lupo.
Hayır bunun adı şeydi.
Lupo. Sermak kadar
Lan adını unuttum.
Evet bunu Beray yenge yaptırabilir miyim?
Ya ben mi?
Lip gloss. Yanlış bildiniz.
Hadi eve gidelim. Amca.
Siz ne çekiyorsunuz?
Baş. YouTube kanalı.
Hı.
Ben de açtıracağım.
Başka.
Beyban yenge.
Hadi devam.
Evet bu kadardı. Bitti.
Ama ben
Videomuzun sonuna geldik. Kuzenlerim burada. Biz yemek yiyeceğiz, zıkkımlanacağız ve yine de
Biraz açız.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
görüşürüz diyorum. Mayın.